Sevgili Kaan ve sevgili izleyiciler, sevgili arkadaşlar, araştırma oldukça yeni, çok taze. Yani ne derler? Buharı üstünde şu anda. Yani bir hafta e, önce bitmiş bir araştırma. Bakın, Ekrem İmamoğlu tutuklanalı gün olarak artık saymayı bıraktım. on dokuz Mart'ta tutuklandı. Bugün geldik otuz Aralık'tayız. Yani yedi sekiz ay olmuş. Ama halen halkın yüzde altmış yedi nokta üçü bu işin siyasi olduğunu söylüyor. Yani hukuki bir temele dayandırılamadığını söylüyor. Sadece yüzde yirmi iki nokta üçü, birazdan partilerin seçim, oy oranlarına da geleceğiz. Orada e, AK Parti'nin oy oranını da göreceğiz. Bu yüzde altmış yedi nokta üçün içinde M H P seçmeni de var, AK Parti seçmeni de var, C H P seçmeni de var, DEM Parti, İYİ Parti, Zafer Partisi, Deva Partisi, her partiden kesim Ekrem İmamoğlu meselesinin siyasi bir e, olay olduğunu, bu yüzden de halkı inandıramıyorlar. Ne derlerse desinler. Tabii bunda e, Sayın Özgür Özel'in on dokuz Mart'tan bu yana başta Saraçhane olmak üzere Türkiye'nin çeşitli yerlerinde yapmış olduğu mitinglerin de çok faydası olduğunu alt, altını çizerek belirtmeliyiz. Yani halk aradan yedi sekiz ay geçmiş olmasına rağmen halen Ekrem İmamoğlu davasının siyasi bir dava olduğunu görüyor ve iktidarın yapmış olduğu bu davranışları, bu tutuklamaları satın almıyor. Buna AK Parti içerisindeki çoğu kurmaylar da ikna değil. Dolayısıyla da e, bu davanın siyasi dava olduğunu görüyoruz. E, tarih bunları elbette not alıyor. E, önümüzdeki süreçte göreceğiz. Yani iddianamenin e, yargılanma sürecinin on iki yıl süreceği söyleniyor. E, elbette işte hukuka güven olmayınca da e, insanlar bu yüzden buna inanmıyorlar. E, yargının bağımsız olmadığını düşününce buna inanmıyorlar. E ne demişler işte? Yani ülkenin üçte ikisi neredeyse davanın siyasi olduğunu düşünüyor Kaan'cığım. Yazık bu ülkeye.